Lan ne bekliyorsun? Parçalayın, fırsat bu fırsat.
Uy. Kordon zorda. Doçkayı indirelim da.
Buradan Doçka'yı indiremeyiz arkadaş.
Koş.
Kordonun işini bitirdik la.
Tarihandır lan bu. Hadi sık.
Lan ne oluyor Agis? Kim vurdu lan bu doçkayı?
Hatta kim vurdu bunu da?
Kimdir bu arkadaş?
Bizi de kurtaran bu olmalı da. Egeli koş.
Çıkalım buradan Naza. Yoksa halimiz harap.
Köye gidiyoruz Agis.
De haydi koruyun bizi. De haydi.